Ve efendim bu dakikalarda çok önemli bir konuğumuz bizimle birlikte olacak. Profesör Doktor Etem Saba Özmen bizimle birlikte olacak. İstanbul Maltepe Üniversitesi Medeni Hukuk Ana Bilim Dalı Başkanı. Ne kadar güzel. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok önemli bizim için sizi ağırlamak.
Sağ olun. Benim benim için de çok güzel.
Ayağınıza sağlık. Ne güzel. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Çünkü hukuk her zaman hepimiz için çok gerekli ve doğruları bilmemiz açısından. Bu programlar da çok önemli. Ee, sizinle birlikte olacağız. Kat mülkiyeti hukukunu konuşacağız. Şimdi bunu çok duyuyorum son dönemlerde. Biraz çekinenler de var. Bunun üstüne çok fazla göreceli kavramlar da geliyor bize. Öncelikle şunu soracağım hocam. Kat mülkiyeti hukuku neleri içeriyor?
Kat mülkiyeti sadece oturduğumuz konutları, yani mesken nitelikli yapıları değil, bütün oluşumlarda kat mülkiyeti hayatımızın bir parçası. Sanayi sitesinde kat mülkiyeti, bir turizm kompleksinde kat mülkiyetine rastlayabilirsiniz.
Hmm.
Yazlıklarımızda, sayfiye amaçlarında, orman evlerimizde kat mülkiyeti söz konusu. Bu yaşamımızın doğanın olumsuz koşullarından korunmak için bizi zorunlu olarak kıldığı bir takım yapılara girmenin ve o iç hacimde mülkiyet hakkı bize ait olmakla birlikte aynı arazi ve birden fazla arazi, hatta toplu yapılarda birlikte paylaşmanın kurallarını düzenleyen kanunumuz.
Hı hı. Hmm.
<laughs>
Şimdi aslında bizim bildiğimiz hep hani tapu kimin? Değil mi? Biz bunu biliriz. Şimdi bir de kat mülkiyeti kanunu çıktı. E, dolayısıyla şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi tapu e, hakkı ve kat mülkiyeti farklı kavramlar mı?
Efendim, tapu bu konuda aynı hakkın, mülkiyet hakkının medeni kanunumuza uygun tutulan bir sicilin göstergesi.
Hmm.
Kat mülkiyetine konu olan bağımsız bölümlerinde zaten tapusuz olması mümkün değil.
Hmm. Şimdi anladım.
Bu yüzden kat mülkiyeti on beşe göre, hatta biraz da onun sebepleri var, pohpohlanmış kat mülkiyeti kanunumuzca bütün medeni kanun verdiği, tapunun verdiği demek istiyor. Hak ve yetkilerden yararlanan kişiler söz konusu. Ama kendi mekanında.
Hmm.
Bunun dışında kapıdan dışarı çıktığımız anda bir kanuni düzenlemenin başkalarının haklarına saygı gösteren bir çerçevesi içinde buluveririz kendimizi.
Peki burada ihtilaf neden dolayı çıkıyor hocam genelde?
İhtilaf <laughs> inanılmaz boyutlardan çıkabiliyor. Hele son yıllarda gerçekten müeyyide toplumu olmaktan biraz uzaklaşmamız ve insanların bu konuda yargının da ağır ve aksak işleyişinden ve toplu yapı bütçelerinin çok ciddi montanlara ulaşmasından ötürü bir takım suistimallerin yarattığı sıkıntılarla sık sık kat mülkiyetinin sorunlar yarattığını biliyoruz. Bu sorunların yaratılmasının sebebinde de kat mülkiyeti kanunumuzun çok eskimiş olması yatıyor.
He. Peki neye göre e, tekrar bu kanunlar revize edilebilir? Yani bu neye göre yapıyor? Anayasal bir sistem mi?
Valla mecellede sevdiğim bir söz vardır. Her devrin hükmü ayrıdır diye bir mece ayete dayanır. Bu konuda da şimdi bin dokuz yüz altmış beş yılında o günleri gözünün önüne getirin. Her zaman söylüyorum. Şişli'de bir apartman yoksa halin yaman, lüks.
<laughs> Lüküs hayat.
Lüks hayat opereti. O yıllarda birdenbire insanlar çok katlara yükselen bir yapının bağımsız bölümlerinin nasıl paylaşılacağı konusundaki bir kanun düzenlemenin eksikliğiyle baş başa kalınca, hani bir maniniz yoksa annemler size gelecek <laughs> diye çocukların, ben öyle çok gittim üst komşularımıza. O dönemin kanunu bin dokuz yüz altmış beş yılının kanunu ve yapılmış bir kanun var ama o zaman bir parselde yapının en çok yirmi dört daire, otuz iki daire ile sınırlandığı, özellikle gözünü Şişli, Osman Bey gibi yerleri getirin veya Ankara'daki yerleri.
Hayır, evet.
Sonuçta onların ortak yer ve tesislerinin yönetimi ve bunlar için toplanacak genel giderlerin avansına nasıl katılınacağı yolundaki hükümler bugün geldiğimiz noktada bazen öyle yönetim planları yaptım ki bir parselde altı bin bağımsız bölüm var. Deniz suyunun içine alındığı Çeşme'de proje var. Beylikdüzü'nde içinde rezidans konutlar, iş ofisler, belediye hizmet binası, emniyet müdürlüğü ve kaymakamlığın olduğu bina var. Şimdi bunun yönetim planını nasıl yapacağınız sorusu hep çözüm bekleyen konular. Artık ben şunu diyorum sempozyumlarda da, kat mülkiyeti kanunumuz bugün mefluç, yani felçli hale gelmiştir.
Hmm.
Ve bugün sorunları çözmekten öte sorunları daha da komplike ve karmaşık ve insanları da biraz bu aidat sömürüsü ve toplu yapı yönetimlerinde bazen inanılmaz korkunç şeyler görüyorum. Birazdan değineceğiz belki dedim.
Şimdi evet evet.
Sonuçta onlara aymazlık içinde yol açabilen şey kat mülkiyeti hükümleriyle getirilen müeyyidelerin artık günümüzde işlevini yitirmiş olması.
Peki aslında ben altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanunu soracaktım size ama yavaş yavaş da bu e, aslında sitelerde ve e, apartmanlardaki toplu yaşam ve e, özellikle aidatlar. Şimdi ben bazen duyuyorum e, on bine kadar aidat alınan yerler var. Bu daha da azlar vardır mutlaka ama şimdi büyük e, gerçekten paralar.
Şimdi şuna dikkat etmek lazım. Mesela Bodrum'da bir tesis var, ismini vermeyeyim.
Hı hı.
O yıldat, aidat bile değil, yıldat alınır.
Ha.
Orada oturanlar, film artistleri, ünlü iş adamları o yıldat rakamını hiç sorun yapmazlar.
Hmm.
Sorun yapıyorlarsa da onun gene çözümü var ama bu nedenle on bin lira aidatla bu konudaki beş yüz lira aidatın göreli olarak on binin çok fazla olmadığı kesim, beş yüz liranın çok fazla olduğu kesimler.
Kesin.
Burada önemli olan aidatın nicelik olarak miktarı değil. O verilen hizmetin karşılığında insanların sömürülüp sömürülmediği, örtülü, örtülü kazanca sebebiyet veren bir yönetim tarafından yönetilip olup olmadıklarıdır.
Neye göre anlayacağız? Neye göre anlayacağız hocam?
Çok kolay bu konuda şimdi bu aidat sömürüsünün sanki kanunlarda çözümsüzlüğü falan diye aklınıza bir şey gelmesin. Bu konuda ben şu anda tabii çok teknik bir konuşma yapmak için gelmedim buraya, sohbet <laughs> etmeye geldim. Bana hemen neye başvuracağız, hangi kanun hükmünde diyeceğim ben anında sıralayabilirim size. Ama kat mülkiyeti kanunu, borçlar kanununa ve medeni kanuna içine alarak komplike yapısı itibariyle hiçbir aidat sömürüsüne müsaade etmez. Hmm. Yeter ki vatandaş hakkını aramayı bilsin ve bu konuda davalar açabilsin. İşte sorun burada düğümleniyor. Hmm. Açtığı davalar ne kadar yıl içinde sonuçlanacak ve sonuçta bu konudaki sıkıntıların uzayan yargı sürecinde sonucu ne zaman alınacak? Hı hı. İşte bunun cevabı verilemediği için bugün bu kaderi yaşıyoruz diyebilirim. Bugün bir duruşma günü verilişini anlattı büromdaki arkadaşlarımdan biri. Bir tüketici mahkemesinde duruşma günü on dört ay sonraya verilmiş.
Oo, hem de tüketici mahkemesi yani.
Arkadaş yani bir tüketiciye başın şu kazak arızalı çıktı ya da şu tıraş makinesi ya da şu televizyon arızalı çıktı diye başvurduğunuzda on dört ay sonra o televizyonun modeli eskidi.
Doğru doğru.
O ilk duruşma için daha on dört ay. Her biri duruşma o kadar gelirsin.
Tabii tabii o da de- devam edecek.
Yani kat mülkiyetinde de sulh mahkemesine başvurduğunuzda bu tür uzayan duruşma günleriyle uzayan yargı sürecinde bu televizyonlarda haberlere yansıyan inanılmaz sıkıntılı süreçlerin yaşanması kaçınılmaz. Çözüm yepyeni bir kat mülkiyeti kanunda ve burada bulunacak formüllerde. <laughs>
Siz e, sanki öncülük edeceksiniz gibi geliyor bana bununla ilgili.
Valla bana görev verilirse benim kafamda üç yüz maddelik kanun tasarısı hazır. Ama kat mülkiyeti kanunu bugüne kadar andığımız bir parselde bir apartman adı verilen yapıdaki en çok otuz iki yirmi dört dairelik bir apartman yaşamında yöneticinin her sene kapı numarasına göre sırayla diğerlerine geçtiği ve yöneticinin eşi Ayşe Hanım'ın yaptığı kek ve poğaçalarla dağıtıldığı bir yerden bugüne kadar gelişimizdeki yapılanmada biraz önce verdiğim komplike yapılardaki gelişmeyi kat mülkiyeti kanununda kanun koyucu maalesef takip edemiyor ve doğru hükümler koyamıyor maalesef.
Hı hı hı. Hı hı. Hmm. Ya aslında yönetici seçimi de çok önemli. Bakın çok güzel cümlenin arasında bunu e, öngördüm. Hiç işi bilmeyen insanlar maalesef e, yöneticilik yapmaya çalışıyoruz aslında. Bunu hepimiz için söyleyelim. <laughs> Yani bana en son yazlıkta e, dediler ki hani sen üniversite mezunusun. O zaman ben dedim ne anlarım bu işten. <laughs> Biraz buna doğru sanıyorum gidiyor.
Yok, bu konuda yöneticilik yapmak için o kadar komplike bir kat mülkiyeti hukuku falan bilmek gerekmiyor.
Hocam size bir şey söyleyeyim mi?
Excel programından <laughs> hesap yapmayı bilip Deftere de yazı yazmayı bilen herkes yapabilir.
Ama hiç kimseyi mutlu edemiyorsunuz.
Yeter ki dürüst olsun.
<laughs> Çok katılıyorum.
<laughs> Evet.
Dürüstlük çok önemli. Şimdi birazcık da tabii e, komşular arasında da tabii hak ve hukuk durumu var. Hani belki bu e, yazılı kanunlar olmasa da biraz bizim terbiyemiz, ailelerimizden gelen e, bize dayatılan aslında direktifler doğrultusunda şunu sormak istiyorum. Şimdi komşuluk hakkı diye bir şey var aslında. E, bu maddiyatı da kapsayabilir ama mal değil mi?
Komşuluk hukuku diye de bir hukukta kurumdan bahsediyoruz. Evet.
Peki hocam ne aşağı yukarı içerir? Şimdi ilk temel taşı nedir komşuluk haklarının ve komşuluk hukukunun?
Vallahi bu konuda Roma hukukundan bu yana gelen yapısıyla <laughs> komşuluk hukukunun dayanması gereken kural iyi niyet, dürüstlük kuralıdır. Bu konuda fark, din, dil, mezhep, ırk farklılığı olmaksızın herkes kolektif bir şuurla komşuluk hukuku dediğimiz, bu da nedir komşuluk hukuku altında?
Saygı.
Kendi zaten bağımsız bölümünüzde yaşarken hiç kimseyi, mesela medeni kanunumuzda hüküm var zaten, onu aşıldığı zaman belediyeye çağırdığınızda ceza vermeye ekipler gelebiliyor.
Hı hı. Evet.
Ses, koku, duman, gürültü yapamazsınız.
Hı hı.
Yani sonuçta alt katta mangal yaptığınızda üst kattaki dumandan bütün binayı siyaha boyadığınız yanda ben balkonumda mangal yakamayacaksam nerede yakacağım sorusunun havada kaldığı bir sistemde komşuluk hukukundan söz edemeyiz. Bu konuda bunları binlercesini arttırmak mümkün.
Evet, aslında baktığınızda böyle.
Sadece iyi niyet kuralı başkalarının haklarına saygı yatar bunun altından.
Şimdi şöyle bir şey de oluyor. E, ortak kullanım alanları. E, diyorlar ki biz bunun için para veriyoruz. Biz istediğimizi yaparız. Biraz bunu da konuşalım mı? Ortak kullanım özellikle sitelerde parklar, bahçeler, belki peyzaj yapılıyor. E, kimi zaman işte köpek gezdirmekten tutun da e, biz çimlere yatacağızdan e, <laughs> baktığınız zaman aslında bir sürü tartışılan konular var. Bunlar için neler söylersiniz? Ortak alanlar.
Şimdi tabii bu konuda yurt dışından gelen bir hanımefendi güneşi gördüğü zaman çimlerde bikinisiyle uzanmaya kalktığında muhafazakar bir kesime mensup vatandaş bunu hoş karşılamadığında ortak çözümü nerede bulacağımız sorusu çıktığı zaman bir çatışmaya dönüşeceği kesindir.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda dürüstlük kuralı ve iyi niyet kuralı bu sınırları koyar. Siz de buna saygı gösterirseniz, toplumun hassasiyetlerini gözetirseniz müeyyideye koymaya, yaptırım uygulamaya gerek kalmaz.
Hı hı.
O yüzden
Belki arabuluculuk burada da mı devreye girer sanki? <laughs> Belki.
arabuluculuk zaten insanlar arasında bir bazen işte geçenlerde ben arabuluculuğun uygulanmayacağını biliyordum. Yani bu şekliyle, yani sulh kültürü başka bir kültürdür. Eğer sulh kültürü yoksa zaten abi geçenlerde arabuluculuğa gidildiğinde arabuluculuğa gelen kişi tabancasıyla karşı tarafı vurdu.
Evet.
Allah korusun avukat hanımefendi ucuz kurtuldu.
Yani maalesef işte çok da e, yapılanlar.
Bu konuda müeyyide toplumu olması için bakın her zaman Jhering diye ünlü bir hukukçu var.
Hı hı.
Biraz da Montesquieu'nun Kanunların Ruhu adlı eserinden ilhamla şunu söyler.
Hı hı.
Ben bir ülkede kanunların iyi olup olmadığına bakmam, iyi, iyi uygulanıp uygulanmadığına bakarım.
Doğru.
Bu konuda kanunlar istediği kadar altmış beş yıl olsun iyi uygulanabilir. Mesela şu anda koronadan dolayı bu Kat Malikleri Kurulu'nun toplanamadığı ve yöneticinin televizyonlara, haber programlarına yansıyan boyutuyla aidatları, doğalgaz paralarını ödememesi, doğalgaz parası niye ödenmez insanlar aidat ödediğinde?
Hmm.
Yani bunların örtülü kazanca sebebiyet verilmesi halinde.
Hmm.
Bu durumda yöneticiyi değiştirmeleri için benim önerim mesela hemen kabul edilmesi lazım bir mahkemede. Kat Malikleri Kurulu toplanamıyorsa Kat Malikleri Birliği diye bir kavram vardır. Bunu eş, kat mülkiyeti hukukunun uzman hocaları biz biliriz.
Hı hı.
Bu konuda elden imza ile sayı ve arsa payı çoğunluğuyla bir karar defterini dolaştırıp yöneticinin değiştirilmesi yolunda karar aldığımızda yeni yöneticiyi seçebilir ve bu yeni yönetici seçilmiş olur.
Bu nasıl hane e, yarısından bir tane fazla mı?
Sayı şudur: kat maliklerinin sayısı ve sahip olduğu arsa paylarının çoğunluğu kat mülkiyeti kanunu otuz dörde göre yönetici seçiminde geçerlilik oranıdır.
Hı hı. Hı.
Bunu ille de kat malikleri oranında toplamakla olmaz. Bunu elden imza karşılığı toplayıp koronadan dolayı bu konuda hemen değiştirdiğinizde yönetici değişiminin gerçekleştirilmesi lazım.
Ya azledilebiliyor.
Ama bu konuda böyle bir taleple sulh mahkemesine uyuşmazlık çıktığında yönetici görevi devretmediğinde bunu gören hakim hemen, hatta mecellede de bir hüküm var, bayılıyorum. Zaruretler memnu olan şeyleri mübah kılar, mani zail oldukta memnu avdet eder. Bu konuda zorunluluk koronadan dolayı toplanamamada bu amaçsal yorum ilkelerinde son derece doğru bir yorumdur. İşte bu konuda yöneticiyi böyle değiştirebilmek imkanını bütün kat malikleri bu yönde haklarını kullanabilmelidir derim.
Ne kadar önemli.
Çünkü ve bunu da her mecrada doğru bir yorum olduğunu savunurum. Ve şu an yapılması gereken de budur bence yönetici seçimlerinden.
Hocam yine bekliyoruz sizi.
Bitti mi?
Çok teşekkür ederim. E, bizim de işte süremizin <laughs> kısıtlaması.
<laughs> Ha, bir konuya daha değineceğim.
Buyurun efendim.
Şimdi bazı kat malikleri yönetimlerinde ceza kesildiği diye bir duyumlar duyuyorum.
Hmm, evet evet.
Bu ceza kesilme şöyle. Ben Türkiye'ye ilk defa yönetim planlarına ceza koşulunu ekleyen kişiyim. Hı hı. Çok özelce yönetim planları yaptım. Ama benim eklediğim ceza koşullarının geçerli olması için Borçlar Kanunu yüz yetmiş dokuzuncu maddeye göre hangi aykırılığa, hangi müeyyidenin ne miktarda ceza kesileceği bellidir. Yoksa yönetim planında böyle bir yetki verilmeyen yönetici ben şu kadar ceza kestim falan diyemez. Bunu da araya sıkıştırmış olayım.
Süpersiniz hocam.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Etem Saba Özmen bizimle birlikteydi. Maltepe Üniversitesi'ne de tüm öğrencilerinize de sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz.
Teşekkürler.
Bir kez daha hocam çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben de çok mutlu oldum. Sağ olun.
İyi ki geldiniz. Her zaman bekliyoruz.
Sağ olun.
Ve efendim o da burada diyoruz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.